Herkese merhaba, ben Emel Kaynakkan. Frederic Patrick parfüm mağazasına Emel Kaynakkan kodu ile giden herkese yüzde on beş indirim var. Bu fırsatı kaçırmayın derim.
Tekrardan merhaba Emel'cim.
Merhaba.
Ciltle ilgili yine bir soruyla karşındayız tabii. Cilt bakımında gerekli cilt onarımı için neler yapmalıyız? Bizi aydınlatabilir misin?
Tabii ki genelde bana pH'i bozuk ciltler geliyor.
Evet. Evet.
Yani böyle pütür pütür, pul pul dökül.
Nasıl bozuyorlar o pH'ı? <laughs>
Sabun, yanlış ürün. Eczaneden aldım ama diyor. Yani ben bu ürünü eczaneden aldım. Eczaneden almış olması da doğru ürün kullandığı anlamına gelmiyor. Çünkü insanlarda bir eczane ve doktor güveni var.
Evet.
Tabii ki olmalı.
Evet.
Yani oradaki kişilerin doğru yönlendirmesi gerekir en başta. Ama bazı ürünlerimiz vardır ki daha önceki programlarda da söyledim.
Evet.
Bizim ülke hava şartlarımıza uygun değildir.
Kesinlikle. Sıcak bir yerdeyiz.
Özellikle güneş kremlerinde biz bunu sorunu yaşıyoruz yani.
Evet.
Nasıl söyleyebilirim?
Çok fazla vitamin kullanıyorlar ya mesela bir de cilde.
Genelde işte bilmem ne asidi, onu kullanıyorum, C vitamini kullanıyorum, işte cildime çok iyi bakıyorum, onu da aldım, bunu da aldım. Böyle influencerların kullandığı ürünleri ya da önerdiği ürünleri, yani bunun ülke şartlarımıza da uygun olması gerekir. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Herhangi bir asitle, içeriğinde asit olan bir ürünü cildinizden arındırmadan güneşe çıkamazsınız. Çıkmamalısınız da.
E ne ürün olursa olsun onu arındıktan, arındırdıktan sonra evet.
Gece ürünleri ise eğer mesela C vitamini kullandın, hyaluronik asit kullandın, evet gece kremi kullandın, onu sabah iyice ciltten nötralize etmeden, arındırmadan güneşe çıkamayız.
Gece kremi kullandım.
Güneş kremimizi sürdüğümüzde zaten bu arada güneş kreminin içinde az önce dediğim gibi asit bulunmaması gerekir.
Evet, asitsiz güneş kremi.
Benim mentalitem bu. Ben kendi adıma konuşayım.
Evet.
Benim danışanlarıma önerdiğim de budur.
Hı hı.
Hiçbir zaman da bir zararını görmedim. Nasıl söyleyebilirim? Kesinlikle sizin cildinize uygun bir nemlendirici. Bu pH bozukluğunu toparlayabilir.
En iyi onarım nemlendiriciyle.
Nem, nem bakımıdır.
Nem tabii.
Genelde yağlı cilt olduğum için benim neme ihtiyacım yok mentalitesine girerler ve sabunla cildi, akneyi kurutmaya çalışırlar. Evet, sabunla doktor önerisinde ise bölgesel olarak biz sabun uygulayabiliriz. Ama bitkisel de olsa kesinlikle sabun cildin pH'ını, dengesini bozar.
Ek olarak bu cilt onarımında mesela hani, e, cildin kurumasından bahsetmiştik. Bu kurumaya ek olarak su içimini de ele alabilir miyiz?
Beslenme ve su içimi çok önemli cildimiz için.
Evet.
Bir de vücut bakımını çok unutuyoruz Verda Hanım biz.
Kesinlikle.
Yani vücudu kesinlikle es geçiyoruz.
Özellikle kışın. Cilt onarımı derken vücut da buna dahil. Bunu da buradan aslında altını çizmiş oldum.
Tabii ki deri bu. Yani bizim derimiz, giysimiz en başta bizi gösteren, bize özgüvenimizi veren deridir.
<laughs> Kostümümüz bir nevi aslında.
Kostüm aynen öyle. Yani Benim derim, benim cildim geçen defa bir programımızda da makyaj üzerine, doğal makyaj üzerine konuşmuştuk.
Evet.
Makyajın da kaliteli görünebilmesi için cildin sağlıklı olması gerektiğini söylemiştik. Cilt sağlıklı ve güzel bir şekilde parlamazsa ben oraya makyajı da yapsam eğreti durur.
Evet.
Yani bu cildimiz her şeyden önemli. Cilt sağlığı, beden sağlığı.
Hep.
Zaten spor yaptığımızda, aktif spor yapıldığında, antrenmanlara gidildiğinde su içiminiz zaten doğal olarak, e, orantılı gitmek zorundadır. Su iç
Aslında örnek almaları lazım. Bir güzellik uzmanına geliyorlarsa da gözden kaçırmayalım. Sporunu da yapıyorsun her gün, onu görüyoruz.
Tabii ki, tabii ki sporu yapmak demek bağırsaklarda sağlık demek, bağırsak sağlığı demek de cilt sağlığı demek.
<laughs> Evet. Evet.
Yani her şey cilt bakımı değil burada. Her şey birbiriyle bağlantılı. Ben birine istediğim kadar cilt bakımı ve doğru ürün vereyim. Bağırsaklarda eğer kötü bakteri sayısı fazlaysa zaten cilde de etkisini görürsünüz. O yüzden bir testi öneriyorum mesela danışanlarıma.
Ee, evet.
Bir testte de şey, neye alerjimiz var ya da hangisi, hangi ürün bizim sindirim sistemimizi aynen öyle ya da etkileyen, sindirim sistemimizi etkileyen.
Daha uygun. Buradan da bir teste gönderme yapmış olalım bu arada.
Aynen öyle.
Sayfasını da etiketleyeceğiz.
Bir testi kullanıyorum yani şimdi ben de sonuçlarımı bekliyorum. Artık çünkü o kadar iyi bakmama rağmen bazen benim bile kapalı komedonlarım, yağ bezelerim olabiliyor. Nedenini öğrenmek isterim. Neden sindirimime zarar veren şeyleri bilmeyeyim? Bu.
Burada her şey sağlıkla başlar, güzel bakım diyoruz.
Aynen öyle. Her şey birbiriyle bağlantılı.
İlerleyen zamanlarda e, tabii alanınla ilgili konular bittiğinde biz ne yapacağız? Güncel konuları Emel'le güzellikte nasıl güzel olabiliriz, güzel olmak için sen neler yapıyorsun, ben neler yapıyorum deyip kızlara öneriler vereceğiz.
Nasıl güzel hissedebiliriz?
Evet, onları konuşacağız ilerleyen zamanlarda.
Aslında her kadın çok güzeldir.
Evet. Aman aman konuşmayalım. İleriki programlarda ele alacağız.
Ama <laughs> tamam.
Bunu şimdiden tüketmek istemiyorum.
<laughs> Okey.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim Erda Hanım.